Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. K P S S DAYI YouTube kanalında tarih soru çözümlerine başlıyoruz arkadaşlar. Tarih, coğrafya, anayasa yani vatandaşlık ve güncel bilgiler soru çözümleri yapacağız. K P S S DAYI YouTube kanalına mutlaka abone olun arkadaşlar. En az bir iki videomuzu da beğenin arkadaşlar. Şimdi bu notlarımız da Hamza Eren hocamızın tarih notlarından alınmıştır. Instagram'ı hamza nokta eren nokta otuz yedi arkadaşlar. Başlayalım. Yukarıda verilen devlet özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir arkadaşlar? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Böyle bilgi verici sorular önemli. Asya bilinen teşkilatlı ilk Türk devletidir. Evet arkadaşlar, Asya daha sonra da Avrupa'da da kuruluyor. Hem Asya'da hem Avrupa, Avrupa'da kurulan Hun devleti vardı. Doğrudur arkadaşlar bu bilgi. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Doğru arkadaşlar. Avarların bu özelliğini bilmemiz lazım. Direkt sorabilirler. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlar. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Doğru arkadaşlar. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Hazarlar Museviliği kabul eden ilk Türk devletidir. Doğru arkadaşlar. Hazarlar Museviliği kabul etmiştir. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Hayır arkadaşlar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılar arkadaşlar. Karluklar devlet değildir. Onun için cevabımız Edirne. Bakın ne kadar detay bir soru arkadaşlar, gördünüz mü? Karluklar İslamiyet'i kabul etmiş ama devlet olmadıkları, ilk Türk devleti olmadıkları için soruyu eledik. İlk Türk devleti İslamiyet'i kabul eden Karahanlılar. Şimdi yukarıda verilenlerden hangisi Uygur ve Köktürklerin ortak özellikleri arasında yer alır? Şimdi kendilerine özgü alfabelerin olması. Göktürk alfabesi ve Uygur alfabesi var. Doğru arkadaşlar, kendilerine özgü alfabeleri vardır. Orta Asya'da kurulmaları. Evet arkadaşlar, Uygurlar ve Göktürkler Orta Asya'da kurulmuşlardır. Matbaayı kullanmaları. Arkadaşlar Uygurlar matbaayı kullanmış ama Köktürkler kullanmamıştır. Cevap bir iki arkadaşlar. Güzel bir soru. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, cevaplar burada var. Ve P D F'leri atacağım arkadaşlar. P D F'leri videonun altına atacağım. Oradan indirip kendiniz de daha sonra çözebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz?
Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış mıdır? Evet arkadaşlar, açılmıştır. Türkiye tarihi başlamış mıdır? Evet. Selçuklular üzerindeki Bizans tehdidi azalmış mıdır? Evet arkadaşlar, Bizanslar yenilmiştir. Anadolu'da ikinci Türk Bey, ikinci Türk beylikleri kurulmuştur. Hayır arkadaşlar, Malazgirt'ten sonra birinci Türk beylikleri kuruluyordu. Birinci Türk beylikleri kuruluyordu arkadaşlar. Çakabeli, Saltuklular, Artuklular, Danişmentliler, Mengücekler arkadaşlar birinci Türk beylikleridir. İkinci Türk beylikleri ne zaman kuruyordu, kuruluyordu? Kösedağ Savaşı'ndan sonra arkadaşlar. O zaman cevabımız Diyarbakır. Bakın burada da var zaten. Anadolu'nun Türk yurdu olmasını, olmasına ortam hazırlamıştır. Evet arkadaşlar, Anadolu'nun Türk yurdu olmasına ortam hazırlamıştır. Doğru. Cevabımız Denizli. Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislam'ın divanın sürekli üyesi haline gelmesi aşağıdaki devlet adamlarından hangisinin etkinliğinin azaldığı söyleyebilir? Diyor ki Şeyhülislam geldiği zaman hangisinin etkisi azalmıştır arkadaşlar? Şeyhülislam ilmiye sınıfının başıdır arkadaşlar. Şeyhülislam'dan önce kazaskerdi. E, Şeyhülislam gelince kazaskerin yetkileri azalacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı yükselme döneminde deniz gücünün arttığının kanıtıdır? Preveze Deniz Savaşı'nın yapılması Osmanlı Devleti'nin deniz gücünün arttığının kanıtı mıdır? Kanıtıdır arkadaşlar. Kırım'ın alınması, Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz Türk Gölü haline gelmişti. Osmanlı'nın deniz gücünün arttığının kanıtı mıdır? Kanıtıdır. Belgrad'ın alınması, Belgrad'ın alınması güçlenmesinin kanıtıdır ama deniz gücünün arttığının kanıtı değildir arkadaşlar. Belgrad karada aldığı yerdir. Rodos denizde aldığı yerdi. Hemen şöyle, Kanuni'nin alamadığı yerler nerelerdi? Belgrad ve Rodos. Onun yerine kim almıştı? Kanuni Sultan Süleyman almıştı. Burada cevabımız deniz gücünü artıran, artıran yerleri sorduğu için bir iki. Hemen cevap anahtarında bir düzeltme yapayım. Burada E vermiş. Bu D olacak arkadaşlar. Bu yanlışlık için kusura bakmayın. Şimdi videoyu izlemeden ee, P D F'i bazı arkadaşlar direkt inip kendileri çözüyor. Ee, burası D arkadaşlar. Bunu açıklamada da vereceğim. Ee, düzeltme vardı. Onun için bunu burada belirtelim. Ama çok güzel bir soru. Düşürücü bir soru olabilir. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan, ruhların hekimi olarak anılan Maddetül Hayat eserini kaleme alan Osmanlı bilgini kimdir? Evet arkadaşlar, bu soruyu bilmemiz lazım. Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'di. Soruyu nasıl sorabilirler arkadaşlar? Ruhların hekimi olarak anılan kişi kimdir? Akşemseddin. Maddetül Hayat eserini kaleme alan kişi kimdir? Akşemseddin. Bu detayları da bilmemiz lazım arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Şimdi Osmanlıların Bizans sınırlarında varlığını koruması ve geliş-, geliştirmesinde hangileri etkili olmuştur? Osmanlıların Bizans sınırında varlığını koruması ve geliştirmesinde iskan siyaseti etkili olmuş mudur? Yani gidip yerleşme arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti arkadaşlar Bizans'tan gitti, toprak aldı ve buraya yerleşiyor. İskan yapıyor. Buraya yerleşiyor. Buraya anca yerleşiyor, yerleşiyor, yerleşiyor. E buradaki varlığını koruyor ve geliştiriyor. İskan politikası. Fetih siyaseti. Evet, fethediyor. Fethediyor arkadaşlar. İstimale siyaseti. Yani buradaki olan halka hoşgörülü davranıyor. Arkadaşlar bu da etkili. Bakın istimalet siyaseti hoşgörü siyaseti arkadaşlar. Karşınıza çıkınca şaşırmayın. Üçü de etkili olmuştur arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin uzun ömürlü olmasında durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin uzun ömürlü olmasında adalet etkili olmuş mudur? Olmuştur. Adaletli olması etkili olmuştur. İstimalet az önce söyledik. Hoşgörülü olması uzun ömürlü, ömürlü olmasını etkili etmiş midir? Etki etmiştir. İrtimas yok arkadaşlar. Uzun ömürlü olmasında irtimas söz konusu değildir. Onun için cevabımız bir, iki. İrtimas, ayrıcalık göstermek. Arkadaşlar kişilere ayrıcalık, irtimas vermek Osmanlı Devleti'ne söz konusu değildir. Adalet ve istimalet Osmanlı Devleti'nin uzun ömürlü olmasında etkili olmuştur. Evet arkadaşlar. Şimdi toplumu huzur ve barış içerisinde yönetmek isteyen Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisini sürekli bir devlet siyaseti haline getirmemiştir? Adaletli olmayı getirmiş midir? Osmanlı Devleti bir siyaset haline getirmiştir. Vicdanlı olmayı evet. İstimalet, hoşgörü evet. İskan evet. Muhasama hayır arkadaşlar. Kimseye muhasama göstermemiştir. Ayrıcalık vermemiştir. Şimdi Bursa'nın fethinden sonra buraları aslında biraz büyütebiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Ee, videomuz güzel çıksın.
Biraz daha büyütsem. Evet. Arkadaşlar Bursa'nın fethinden sonra oluşturulan Türk gençlerinden meydana gelen ve savaş zamanlarında gündelik alan ilk düzenli askeri birlik hangisidir? Bakın arkadaşlar, Bursa'nın fethinden sonra Türk gençlerinden meydana gelmesi, aklara farklı farklı akıncılar geliyor, işte ee, başka şeyler geliyor, Türk gençleri falan. Bakın diyor ki ilk düzenli askeri birlik. Ha, ilk düzenli askeri birlik kimin zamanı? Osman Bey. Şey Orhan Bey pardon. Orhan Bey zamanı. Orhan Bey. Değil mi arkadaşlar? Neydi Orhan Bey zamanında ilk düzenli ordu? Yaya ve müsellemler. Evet arkadaşlar, soru böyle. Orhan Bey, Yaya ve Müsellemler. İlk düzenli askeri birlik. Evet arkadaşlar. Soru yine kaymış. Pardon. Osmanlı Devleti daimi ordusunu oluştururken hangilerinden faydalanmıştır? Pençik sisteminden faydalanmıştır arkadaşlar. Faydalanmıştır pençik sistemi arkadaşlar. Orduyu oluştururken. Devşirme sistemini uygulamış mıdır? Uygulamıştır. Hoşgörü siyaseti istimalet. Hayır arkadaşlar, bu devlet politikasıdır. Orduyu oluştururken pençik sistemi ve devşirme sistemini uygulamıştı. Yani bir ve iki. Evet arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin düzenli orduya geçmesinde, evet düzenli orduya geçmesinde yukarıda verilenlerin hangisi etkili olmuştur? Kuşatmaların uzun sürmesi düzenli orduya geçmesinin bir sebebi midir? Evet arkadaşlar. Savaşan grupların disiplinden yoksun oluşu düzenli orduya geçişin sebeplerinden biridir. Evet arkadaşlar, bir düzene sokmak lazım. Bizans'ın askeri yapısının örnek alınması. Hayır arkadaşlar, Türkler askeri yönden etkilemiştir ülkeleri. Bizans'ın askeri yapısının örnek alınması yok. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde görülen el sanatları arasında yer almaz? Dokumacılık var mı arkadaşlar Osmanlı'da? Var. Hat sanatı var. Ahşap işçiliği var. Çini var. Heykel var mı? Heykel yok arkadaşlar. Putu çalıştırdığı için İslamiyet'ten sonra arkadaşlar, İslamiyet'in kabulünden sonra heykelcilik yok arkadaşlar. Bilmemiz lazım. Aşağıdaki yargılardan hangisi Osmanlı sarayları için söylenemez? Padişahın devleti yönettiği yerdir. Osmanlı sarayları doğru.
İlk saray Bursa'da yapılmıştır. Doğru arkadaşlar. Bazı saraylarda batı etkisi görülür. Evet arkadaşlar. Yıldız Sarayı, Dolma, Dolmabahçe Sarayı falan. Birinci Murat Edirne Sarayı'nı inşa ettirmiştir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Devlete en uzun yönetim merkezi yapan saray Yıldız Sarayı'dır. Yanlış arkadaşlar. Devlete en uzun yönetim merkezi yapan saray Topkapı Sarayı'dır. Topkapı Sarayı'nı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin güçlenmesi ve yönetimde istikrarın sağlanması için bazı uygulamalar girilmiştir. Çok güzel. Buna göre hangileri bu uygulamalar arasında yer alır? Şimdi merkezi otoriteyi güçlendiren şeyler nedir? Şahzadelerin sancağa göndermesi merkezi otoriteyi güçlendirir mi? Evet arkadaşlar. Bakın. Bir yere vali atamak ayrıdır, şehzade atamak ayrı, ayrıdır arkadaşlar. Hanedan üyesi birisi gittiği zaman daha etkili olur. Ve orada şehzadelerin arkadaşlar devlet yönetimi kazanması yönetimde istikrarı sağlar mı? Sağlar arkadaşlar. Bazen bu yorum sorularını biraz yorumlamak lazım arkadaşlar. Devletin toprakları padişahındır anlayışını getirmesi. Evet arkadaşlar. Devlette otorite, merkezi otoriteyi güçlendirir. Devletin toprakları padişahındır. Hane, eskiden neydi? Hanedan üyeleridir. E, hanedan üyeleri o hak istiyordu, o hak istiyordu, o toprak istiyordu. Ama devletin toprakları padişahındır dediğim zaman merkezi otoriteyi güçlendiriyorum. Yönetimin istikrarını sağlıyorum. Müsaade sisteminin uygulanması. Evet arkadaşlar. Müsaade neydi? Bazı devlet memurlarının e, işte rüşvet ya da bazı yöntemlerle mal varlığını artırmasıydı. E bunu devlet görünce ne yapıyor? Müsaadere, yani malına el koymadır müsaadere. Malına el koyuyor. E malına el koyuyorsa arkadaşlar merkezi otorite güçlüdür. Yönetimde istikrar vardır. İşte herkes yaptığı işi doğru yapmak zorunda kalır. Değil mi arkadaşlar? Onun için bir, iki, üç. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde fiyatların denetim altında tutmak amacıyla başvurulan uygulamadır? Evet arkadaşlar, bunu çok görürsünüz. Fiyatları denetim altında tutmak narh sistemi arkadaşlar. Narh sistemi. Lonca teşkilatı vardı. Arkadaşlar neydi? Esnaf Birliği'ydi. Kethüda'yı birazdan açıklayacağım. E, vakıf teşkilatı vardı arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? İşte yoksullara yardım etmek e, falan filan devletten e, belli topraklar alırdı. Mesela oraya cami yapılırdı. Aşevi falan. Vakıfı biliyoruz arkadaşlar. Vakıf. Gedik neydi arkadaşlar? İş, iş yeri açma belgesiydi arkadaşlar Gedik. Şimdi Kethüda'yı bir soru olarak sordum.
Devlet ile ahi teşkilatı arasında arabuluculuk yapan kişi kimdir? Kethüda arkadaşlar. Kethüda. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. K P S S Dayı YouTube kanalına mutlaka abone olun arkadaşlar. Ve en az bir videomuzu beğenin arkadaşlar. Bu videomuzu mesela beğenin. Bir yorum yapın arkadaşlar. Sorular hakkında olabilir. Bir sonraki video hakkında olabilir arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru vardır. Ee, ama mutlaka bir yorum yapın. Yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Coğrafya, vatandaşlık güncellerden de sorular gelecektir arkadaşlar. Mutlaka takipte kalınız.